Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Arkadaşlar dayımla beraber gidiyoruz. Dayıcan. Heh, bu benim teyzemin kocası. Dayı derim. Çok yakınımdır. Arabayı kullanan da benim bu arada. Yani merak ediyorsanız. Böyle bir yolda gidiyoruz işte. Yavaş şekilde yani 60'ı geçmiyorum. Çok hoş oluyor biliyor musun? Yeşillikte etrafı seyrede seyrede gitmek huzur verdi bana. Güzel değil mi dayı? Huzurlu huzurlu gidiyoruz işte.
Evet, evet, evet.
Ülke meseleleri gündem falan umurumda değil. Gördüğünüz gibi yeşillik içinde gidiyorum. Onun da umurunda değil çünkü o da emekli. İkimiz de emekliyiz. <laughs> İkimiz de emekliyiz arkadaşlar. <laughs> Ondan sonra yani bizim bir derdimiz yok Allah'a şükür. Dayı senin pasaport değişildi değil mi?
Hı, yeşil.
Tamam, dayımı da Tayland'a götürürüz o zaman. Öyle yani arkadaşlar. Bir derdimiz yok Allah'a şükür. Tek derdimiz Allah sağlık sıhhat versin. Para falan dert değil. Önemli değil onlar. Gerçekten de çünkü sağlık çok önemli. Bunun değerini anlamamız lazım. Sağlığın. Sağlık bence dünyadaki en önemli şey. Yani insanın akıl sağlığı yerinde olsun. Ya dayım bilir. Şerefsizler beni her gün bir yere sürüyorlardı. Her gün. Yani 90 günde bir yerim, 90 kaç dayı, 120, 121 günde mi 90 günde mi bir yerim değişiyor diye.
90 mı?
FETÖ'cüler 120 günde bir yerimi değiştiriyorlardı arkadaşlar. 120 miydi? 130 tam hatırlamıyorum. Onun bir hesabını yapmıştık. 119 günde herhalde. Yani 3 ay 10 gün geçiyor. 3 ay 20 gün geçiyor. Şak yerimi değiştiriyorlardı. En son gittim hastaneye. Ulan dedim bu böyle olmayacak. Ben dedim bu şartlarda çalışamam kardeşim. Benim psikolojim iyi değil dedim ya. Depresif nöbet yazdılar. Depresyon yazdılar falan filan. Verdiler raporu, gönderdiler. Ondan sonra bir rahatladım. İşe gitmeyince rahatlatıyor abi. İnsan işe gitmeyince çok rahatlıyor. Emin olun bak. Vallahi bak. Çünkü o stres ortamından kurtulmuş oluyor. Görüyorsunuz bak şu ortama bak ya. Ne kadar rahat ya. 50 kilometre 60 kilometreyle şu yolları gidiyoruz. Böyle seyrede seyrede. Bak yeşillikler içinde. Sol tarafta ağaçlar. Sağda çayır. Dayı o buğday tarlası mı?
Tarla. Hı, buğday.
Tarla arkadaşlar. Ankara'nın göbeğinde tarla var görüyorsunuz. Buğday tarlası. Yani dayım da bugün böyle yapalım dedi. Bugün Deniz'le dersimiz yok. Özel dersimiz. Sahibinden.com'da ilanım var görüyorsunuz 2,5 TL. Ders almak isteyenler sahibinden.com'dan mesaj atsınlar. Veya numaram orada var sahibinden.com'da. Özel ders verenler yabancı dile gireceksiniz. Özel ders verenler ilanına gireceksiniz zaten. Ondan sonra yabancı dili seçeceksiniz. 900 küsür kişi ders veriyor. Ama bir tanesi benim. Tabii ilanda benim ilanım 2,5 TL arkadaşlar. Ucuzdur yani. Haberiniz olsun. 2,5 liraya ders mi olur lan demeyin. Zaten her arayana ders vermiyorum. Bunu da bilin. Seçiyorum. Adam seçiyorum. Yani 2,5 liraya bunu vereceğim insana değecek mi? Değmeyecek mi? Eğer 2,5 liraya değecek insansa veriyorum. Herkese paralı. Dayıma beleş.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Dayıma beleş. Dayım çünkü bir adam eksik olsa ne olur, bir adam fazla olsa ne olur. Bir adam da eksik olsun kardeşim. Ne olacak? Tali yola girdik arkadaşlar. Dayımla beraber yolculuğa devam. Böyle video çekince rahatlıyorum dayıyla. Bazı şerefsizler var. Bana saldırıyorlar biliyor musun? İnternetten. Çekemiyorlar. O çekemeyen insanlar yazıyor çiziyor. Bana yazsa çizse iyi. İnternete yazıyor çiziyor. Yani oraya yazmış FETÖ'cüdür. Paralel devlet yapılanmasındadır. İşte tacizcidir. Çocuk tacizcisidir. Adam tacizcisidir. İşte gaydir. Puştur. Aklına ne türlü kalpazanlık şey geliyorsa üç kağıt, yalan, dolan hepsini yazıyorlar. Ama iyi. Vallahi iyi bak, seviniyorum. Bunlar her yazdığında gurur duyuyorum biliyor musun? Niye biliyor musun? Şimdi ben nasıl bir kulum dayı? Senin de olduğun gibi. Biz nasıl kullanırız? Peygamber değiliz sonuçta. Sadece peygamberlerin bir şeyi yoktur. Nedir o? Tahmin et. Yani cehenneme gitmesini engelleyecek tek bir şeyleri yoktur onların. Cehenneme gidemezler yani. Günahları yok değil mi? Biz neyiz peki?
Günahkar.
Günahkar kullarız. Biz şimdi günahkar kullarsak bizim neye ihtiyacımız var öbür tarafta? Sevaba, değil mi? Sevap yoksa günahımızı yükleyecek bir insan lazım, doğru mu? Şimdi bunlar bana o kadar sövüyor, sayıyor, iftira atıyor. Birikiyor bunlar. Ben çok günahkar bir kulum. Öbür tarafta Allah benim karşıma çıkarttığında benim günahımı yükleyecek bir insan çıktığı zaman bayram edeceğim. Allah diyeceğim, ne güzel lan. Günahımı vereceğim bir insan çıktı. Hem de bir değil binlerce insan çıktı. YouTube videomu 55 bin kişi seyretmiş. 55 bin adam. Şimdi sövenler var, küfür yazanlar var, iftira atanlar var. Onun yani bana 3-5 tane çıksa bile Allah bereket versin. Öbür tarafta günahımı yükleyecek adamım var. Anladın mı dayı?
Eşek onlar.
Bak eşek onlar diyor dayım.
<laughs>
Doğru eşek.
Onlar yük yüklenecek eşekler.
Ha? İlk yüklenecek eşekler diyor dayım. Bu arada dayım yüksek ülkücülerdendir. Haberiniz olsun. Alparslan Türkeş'in korumasıydı. Bilginiz olsun yani. Korumasıydı değil mi dayı?
Resmi koruma değil.
Resmi koruma değil. Kendi içinden geldiği için.
Ankara içerisinde. Ankara içerisinde.
Ankara içerisinde. Aynen. Ülkücü harekettendir. Çok iyi bir insandır. Haberiniz olsun. Dayı derim bak. Yani öz dayılarımdan ayrı tutmam. Onu bilin. Dayı bu arada Mustafa Şimşek seyrediyor. Gülseren teyzenin yeğeni.
İyi selam söyle Mustafa.
Selam söylüyor Mustafa dayım sana. İnşallah Gülseren teyze de iyidir. Herkese selam söyle Mustafa.
Mustafa Gül'ün dükkana gittim bir gün. Koronavirüste kapatmışlar. 2 aydır evdeymiş Mustafa. Çalışmıyormuş. Şimdi herhalde başlamıştır. Çünkü 4 şeyde uçuşlar başladı ya 4'ünde. Bugün mü başladı dayı? Dün mü? Birinde başladı herhalde değil mi?
Pazartesi başladı.
Pazartesi başladı arkadaşlar uçuşlar. İnşallah ben de yakında uçacağım. Benimki daha başlamadı. Yurt dışı uçuşları daha var. Dayı burada emniyet şehir merkezi. Burada bir yavaşlamamız lazım. Bir dakika.
Sağ yer. Kaymakamlık.
Kaymakamlık diyor. Sağ değildi sanki dayı. Çünkü ben baktığımda ama o kaymakamlık benimki nüfustu.
Sağ
Evet şöyle aa Allah yazıyor dayı, çok güzel lan. Şuna baksana. Ne güzel bir tabloymuş. Şey tablo diyorum ya. Bak bayrakla ben heykeli gördün mü? Allah yazıyor heykelin üstünde. Severim ben böyle şeyleri ya. Birine sormamız lazım dayıcım burada. Şurada birine soralım. Sağa yanaşayım. Şurada amcaya soralım. Sor dayıcım.
Selamünaleyküm. Abicim nüfus müdürlüğü neredesin buranın?
Ne?
Nüfus müdürlüğü.
Nüfus müdürlüğü ileride bir kavşak gelir.
Hı hı.
Kavşağa U dönüşü yapın. Tekrar bu yöne doğru gelin. Kavşağa döndükten sonra 150-100-150 metre sağda gri bir bina.
Eyvallah.
Sağ ol baba.
Eyvallah eyvallah sağ ol.
Hadi kolay gelsin. İyi.
Böyle bir
Buyur babam geç. Taksici ha.
Sen de geç.
Sen de geç babam. Geç abicim. Ha. Geçin herkes, herkes bir geçsin. Ha. Rahat rahat gidelim. Adam oraya kadar götürecektim de senden korktum. Sen şimdi dersin virüstü bulaşır bulaşır. Vesaire falan risk var ya. Arabaya kimseyi almayın diyor adamlar. Ben almak istemiyorum. Ben gerçi hiç acımam virüs hikaye bana göre de. Bazı durumlarda. Gripten ölen adam sayısı şeyden daha fazlaymış. Koronavirüsten. Araştırmalarda var. Zaten grip de bir virüs biliyorsun.
Evet.
Ama koronavirüs biraz daha dirençli ve daha iyi üretilmiş laboratuvarda öyle bir virüs. Birisi doğal virüs, biri laboratuvar virüsü. İkinci, üçüncü dalgayı vuracaklar değil mi?
Bitmez oğlum. Bundan dünyayı meşgul edecek.
Bundan sonra yapacaklar. Parayı oradan bulacak para babaları, baronlar. Ben dünyanın 2020'de resesyona gireceğini biliyordum. Ama bu şekilde gireceğini bilmiyordum. Çünkü bir tane adam var bak sen bilirsin. Mahfi Eğilmez. Duydun mu? Ha, o Mahfi Eğilmez tahmin edebiliyordu, söyleyebiliyordu dünyanın resesyona gideceğini vesaire. O adamı sürekli takip ede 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 adamın şeyi oldum ya. Sıkı takipçisi oldum ya. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
Almaya bak ama bir dedik çalışıyor.
Evet, adam geri geri geliyor ama enteresan.
Arkasına bakmadan geldi.
Arkadan da bakmıyor.
Bu çekeceğiz oğlum.
Aynen U çekeceğiz. Sağda gri bir bina demişti. Hadi bakalım. Dayım yolculuk da güzel oldu ha. Uzun süre... Oo, şu cami ne güzelmiş dayı. Hangi cami o? Bayağı da büyük ha.
Afrit bayağı büyümüş lan. 16 sene önce burada hiç kimse yoktu.
Akyurt. Arkadaşlar bura Akyurt. Bu arada. Bilginiz olsun. Bura nere diye soran olursa bura Akyurt. Benim kamera da cam gibi, bismillah. İnternet kalitesi de bayağı iyi. Demek ki buralarda baz istasyonu koymuşlar zamanında Aslan dayı.
Bir daha kırmızıdayız oğlum.
Bak bak bak. Bir daha kırmızı yanacağız. Vay anasını ya. İki tane kırmızı renk geldi. Orada da cami var Aslan dayı. Burada da cami var.
Müslüman çok.
Bak orada da Allah yazıyor. Ama o Allah'ı değişik yazmışlar. Bak biraz çıkayım öne. Önden bak. Bak. Çok değişik bir Allah şeyi lafzı olmuş. Görüyor musun?
Onu Suud şeyi de yazmışlar, alfabesi de yazmışlar.
Çok enteresan. Şu ilk defa böyle bir lafız gördüm.
Ya ben çok gördüm. Araplara bak, bu Araplarınki bunlar. Yazı stilleri bu. Ona ne yazı diyor abi? Süfik yazı mı diyor abi? Ne diyor abi?
Bilmiyorum ki dayı. Kare şeklinde yazılmış.
Bunu süfik yazı diyor abi.
Sifik yazı. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Hasan dayı bir şey söylüyor musun?
Yok oğlum, herkes işi rast gelsin.
Herkesin işi rast gelsin diyor dayıcan. Hadi hoşça kalın.